Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine çok değerli, çok güzel, çok lezzetli bir tarif yapacağız. Gerçekten çok kıymetli bir tarif. Ee, tam Ramazan'a, iftara layık bir tarif. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim ama tarifime geçmeden önce bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, ve medya hesaplarından e, paylaşırsanız bana bu şekilde destek olursunuz. Tarifime geçiyorum. Şimdi burada şöyle köse kabağım var. Çok güzel. E, tane tane seçilmiş yani böyle. Bunu tane tane seçtik en güzelini. E, tam bu şekilde en ufağını benim ihtiyacım var bugün e, tarifimi yapmak için. Ne yapacağız bugün? Köse leben yapacağız. Ve gerçekten çok lezzetli. Tadına doyum olmaz. Dünyanın en güzel yemeklerinden en iyisi. Şimdi bunları ne yapıyorum önce? Bu şekilde kesiyorum. Ben bunları güzelce yıkadım tabii ki önce. Ondan sonra ne yapıyorum? Burada tuzumuz var. Şöyle tuza batırıp bir kenara koyuyoruz. Ama kabaklarımız mutlaka e, eğer dolaptaysa iki saat önce dolaptan çıkarmamız gerekiyor. E, kırılma yapmasın diye. Evet, oda sıcaklığında olursa daha iyi olur. Daha iyi sonuç alırız. Bir de tuza batırmamın sebebi e, kabaklar çatlama yapmasın diye. Kabaklarımızı hazırladık böyle. Şimdi oymaya başlıyorum. Bunları dolma kadar fazla oymayacağız. Biraz daha kalın olması gerekiyor. Şöyle bir kat aldık, ikinci katı. Tabii ki çok kalın da olmaması gerekiyor. Çok ince de bu şekilde. Hatta yani biraz daha kalın da yapabilirsiniz. Daha fazla et almasını istiyorsanız. Ama bunun usulü böyle. Bu şekilde. Bir de bir kat daha alıyorum. Bu şekilde. Bu kadar. Bunları bu şekilde itinayla hepsini oyacağım ve sizlere geri döneceğim. Sayın takipçilerim, burada kabaklarımızı oyduk böyle. Şimdi buraya yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Şimdi kabaklarımı bu şekilde etrafını yağlıyorum ve tepsiye diziyorum.
Ben bugün kabaklarımı kızartma değil, fırında kızartacağım. Daha hafif olması için. Ama kanalımda daha önceki videolarımda kızartarak yapmıştım. Oraya da bakabilirsiniz. Şimdi üzerine şöyle biraz tuz serpiyorum. iki yüz derece ısıtılmış fırına kızartmaya götürüyorum. Şimdi e, iç harcımızı yapıyoruz. Tavamızı ocağa koyduk. Altını da açtık. E, içerisine kuzu kıyma orta yağ. Ben kuzu kıyma kullandım. Siz istediğiniz, isterseniz dana eti de kullanabilirsiniz. Şimdi etimizi kavuruyoruz böyle kıymamızı. Şimdi kıymamız kavruldu. Böyle yağ çıkmaya başladı. Şimdi bir tane doğradığım orta boy soğanı ilave ediyorum. Tuz. Bir çay kaşığı tuz koydum ve soğanlarımızın kavrulmasını sağlayacağım. Çok fazla kavurmayacağım. Üzerine bir çay kaşığı pul biber, karabiber kavuracağım. Bir çay bardağı üçte ikisi ceviz iri doğranmış. Bunu da ilave ettim. Şöyle bir dakika kadar kavuracağım. Altını kapatacağım. Kapatıyorum. Soğumaya alıyorum. Kabaklarımız istediğimiz şekilde pişti. Ee, burada tenceremi ocağa koydum. Ee, bir su bardağı kaju, bir de bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Bunları da kavrulmasını sağlayacağım. Ama fazla kavurmayacağım tabii ki. Hafif böyle pembeleşiye böldüm. Ee, isterseniz badem de kullanabilirsiniz ya da çam fıstığı, ceviz de olabilir. Kabaklarımız bu şekilde pişirdik. Yani çok yarı pişmiş yaptık. Kıymamız da burada ılıdı. Şimdi ne yapıyoruz? Kabaklarımızı kıymayla dolduruyoruz itinayla. Alabildiği kadar. Hani bu pirinç değil, şişecek diye korkmayın. Alabildiği kadar doldurabilirsiniz. Yalnız patlayacak kadar değil. Bu sefer fazla doldurursak çatlama yapar. Şöyle ne yapıyorum? Bu bu kabak yani aslında gerek yok ama yine de ben bu şekilde koyuyorum. Bir de bu arada bu kabaklarımızı atmayacağız. Mücver yapacağız inşallah. Ama bugün değil tabii ki. Şimdi ben bunları hepsini bu şekilde doldurup sizlere geri döneceğim. Şöyle.
Şimdi ne yapıyoruz? Yemeğimizin sosunu yapacağız. Yani çorbasını. Şimdi bir taze yoğurt kullanacağım. üç, beş, tam altı bardak iki yüz milimlik yoğurt koydum ve iyice karıştırıyorum bunu. Şimdi içine bir, iki yemek kaşığı un. İyice çırpıyorum pürüzsüz hale gelene kadar. Şimdi tenceremi ocağa koydum ve altını açtım. Hiç elimi kaldırmadan böyle sürekli karıştıracağım. Kaynamasını sağlayacağım. Daha kaynamadı ama kaynamaya yakın. Ve kaynamaya başladı. Şimdi içerisine şöyle yarım su bardağı su koydum sadece. Yeterli bu kadar. Bir de şöyle yarım limonun suyunu da ilave ettim. Kaynamaya başladı. Şimdi tuzunu koyacağım. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tenceremizin içerisine ilave ettim kabaklarımızı. Şimdi tam on dakika pişireceğim. Altını kapatacağım. Sarımsağı ezerek koyuyorum. Şöyle. İnşallah subhanallah. Sarımsağını koyduktan sonra inanılmaz bir koku yayılmaya başladı. Sayın takipçilerim on dakika dedik. Tam on iki dakika pişirdik. Altını kapatıyorum. Ve sunuma geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine sosunu döküyoruz. Çay kaşığı toz biber. Yaptığımız yağı, tereyağı ve toz biber üzerine tatlandırıyoruz, güzelleştiriyoruz. Yaptığımız kajulerden üzerine süslüyoruz böyle. Tabii ki bu kavurduklarımı hepsini kullanmadım. Daha biraz pilava kullanacağım birazını.
Şimdi tarifimizi ne yapıyoruz? Test ediyoruz. Bu şekilde inanılmaz güzel olmuş. Gerçekten daha bundan siz söyleyin takipçilerim. Daha ben gerçekten söyleyecek bir söz zaten bulamıyorum. Bu yemeğe puanı siz vereceksiniz. Gerçekten inanılmaz. Daha bundan güzel bir tarif olamaz.
Bu arada daha önce bir takipçimiz sormuştu sosuyla birlikte mi yiyeceğiz diye.
Evet, sosuyla beraber tabii yenilecek mutlaka.
Hmm, çok güzel oluyor bu arada.
Sosu inanılmaz bir sosu var. Yani bunda daha güzel bir sos yani yok diyebilirim. Şimdi pilavımızı yapmaya geçiyoruz. Şimdi sayın takipçilerim buraya şöyle e, yarım yemek kaşığı tereyağı koydum tencereme ve iki yemek kaşığı zeytinyağı. İyi. iki yemek kaşığı zeytinyağı. Burada bir çay bardağı haşlanmış nohudum var. Bunu da ilave ediyorum. Bugün nohutlu pilav yapacağım. Böyle nohutlarımızı tereyağıyla zeytinyağıyla kavuracağım. Nohutlarımızı biraz kavurduk. Şimdi burada bir buçuk su bardağı pirinç yıkadım ve ilave ediyorum. Bunları da güzelce kavuracağım. iki üç damla limon suyu, bir çay kaşığı tuz. Şimdi pirincimizi kavurduk ve kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Bir buçuk bardak pirinç, üç su bardağı su. Evet. Şimdi şöyle karıştırdım yavaş yavaş ve kapağını kapatıyorum. En düşük ateşte pişmeye bırakıyorum ve hakkınızı helal edin. E, görüntü açısından yani görüntü kirliliği oluyor böyle. Bizim kapaklarımız biliyorsunuz tencerelerimiz kapakları yok ama e, yani çok ahım şahım bir şey değil ama mecburuz, yapacak bir şey yok.
Uyumuyor.
Şimdi yavaş aldım ve pişmeye bırakıyorum. Şimdi pilavımız dinlendi. Şöyle sunum yapacağız şimdi. Şimdi bundan da biraz koyalım. Pilavımızın üzerine süsleyelim. Hem de tatlandıralım. Bugünkü menümüz böyle. Ee, videomuz buraya kadar. Ee, yarınki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ama bu tarifi yapmadan geçmeyin diyorum. Mutlaka yapın. Bu inanılmaz tarifi.